Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılını hep birlikte kutluyoruz. Bu tarihi günün oluşumunda bugüne ve yarınlarımıza iz bırakan kadınlar. Toprağı işleyen, sporda, siyasette, eğitimde, sağlık alanında, hukukta, bilimde ve sanatta, hayatın her alanında öncü olan Cumhuriyet kadınları. Ve Cumhuriyet devrimiyle kadınlar özgür bir kimlik kazandı. Bu kimliğin kazanımlarıyla Cumhuriyet kadınları yorulmadan çalışmayı ve başarmayı amaç edindi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle kadınlar önlerinde açılan yeni kapıların hakkını vermek için hiç yorulmadan çalışmaya ve üretmeye başladılar. Kadınlar genç Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün olanaksızlıklarına karşın her alanda eğitim almaya, sadece erkeklerin yapacağı düşünülen onlarca mesleği gereğince yapmaya başladılar. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık olan kadınlar. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez. Mustafa Kemal Atatürk.
Milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzurlu kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.